Arkadan. Dönün arkanızı.
Mikrofonu 50 kere çıkarıp taktılar.
Dönün arkanızı. Ayrıca zaten şey yapmışlar.
Bunu ben bağlamadım bu arada. Bunu kim bağladıysa açsın, tekrar bağlayabilir mi? Ekibim yok ki benim, ben giyineyim. Ben tek başıma giyiniyorum burada.
Öyle bir şey yok Çiğdem, yardım ettik. Kim sıktı onları?
Bunu ben nasıl bağlayayım?
Burada tekrar açtık Çiğdem mikrofon takılırken, saçmalama.
Ayakkabımı giyemiyorum eğilip de.
Çıkacaksınız dediler, çıktık önden.
Milletin arkasından koşturuyorlar. Ben bu korseyi nasıl bağlayayım?
Bağladık zaten, tekrar açtık.
Robot gibiyim, nasıl bağlayayım? Nasıl bağlayayım ben bu korseyi? Ben burada tek başıma yarışamayacağım. Çok özür dilerim.
Çiğdem her şeyine koşturuyoruz, tek başına değil.
Sen de
Bunları